Terapi. Jeff Young'ın kitabını çok tavsiye ederim. Jeff Young'ın altyapı içeren kaynaklar okuyabilirsiniz. Yani işte önemli olan özellikle işte bu kitapları okurken şema terapi ile ilgili bolca notlar almak. Çünkü oldukça önemli bir konu gerçekten. Yani o 18 şemayı içselleştirmek, o şemaları bir şekilde özümsemek hepsi çok önem atfediyor. Ancak öncesinde bunun mantığını kavramak, asıl önemli olan kısım bu. Yani bu şemaların mantığını kavramak çok kıymetli değerli dostlar. Dolayısıyla baktığımızda Jeff Young'ın kitabı, o şemalarla ilgili kitabını şiddetle tavsiye ediyorum ben sizlere. Evet, şemalar nasıl gelişir dedik. Şemaları tetikleyen unsurlar nelerdir dedik. Tüm bunlara değindik, yer verdik. Kedi de durmuyor, eyvah, onu ben top buldu bir tane. Umarım ses rahatsız etmiyordur. Ve şemalar erken çocukluk yaşantılarında oluşuyor dedik. Ve bu erken çocukluk yaşantılarında oldukça hayatımızda önemli yer teşkil ediyor. Ve yeterince net zihninizde, belleğinizde oturduğunuzda gerçekten çok güzel bir sistem, kuram, ekol olduğunu gözlemleyeceksiniz değerli dostlar. Evet. O özellikle şemalarda baktığımızda hani hangi şema nerede olur, bizde daha fazlası var mı? Şimdi şey var, Psikonet Yayınları'nın şema ile ilgili güzel kitapları var. Şema terapi var Psikonet Yayınları'nın. Ben eyvah şeyi çıkartabilsem keşke kediyi. Mod terapi var. Hayatı Yeniden Keşfedin kitabı var. Bu kitapları iyi hissetmek de bir yine depresyon varsa depresyon terapi de çok iyi gelir o da. Aynı şekilde şema terapi ekollerinde. Peki kaynak önerimizi de yaptık. Kaldığımız yerden devam edelim. Özellikle şema terapide değerli dostlar, dikkat etmemiz gereken en önemli unsur şöyle anneciğim, kediyi çıkartabilir misin lütfen? Onu da al, kediyi de al. Çok affedersiniz. Eymen, kediyi de al, onu da al anneciğim. Bizim evde birazcık şey, evet. Şimdi baktığımızda şemalar nasıl gelişir dedik değerli dostlar. Görüyorsunuz. Ve bu bilişsel terapinin uzantısı olsa da özellikle şemalar bir eklektik vardır. Birden fazla yöntemin bir araya gelmesinde oluşan bir yöntemdir. Sistematize ettiği şey oldukça her zaman işimize yarıyor dedik. 18 şema alanı var demiştik. Tasnif edilmiş şekliyle özellikle insanın yaralandığı alanlar, saygı alanı, sevgi alanı, güven alanı, haz ve sınırlar alanı. Bu alanlarda yoksunluk hissettiği zaman kişiler orada şemalar oluşuyor.
Şemalar olumlu şema oluşmaz mı? Biz olumsuzları işliyoruz ve paylaşıyoruz. Şema terapi, şema dediği şeyler, Piaget'in şema dediği şey aynı şey değil. Oradaki bilişsel tasniflemenin, adaptasyon dediğimiz süreç kavramlar var. Piaget'in bilişsel davranışçı terapide şema terapinin şeması birazcık farklı. Burada travmatik anıların beyinde oluşturduğu yolaklar kodlama ve sistemlerle oluşuyor. Duygusal yoksunluk, duyguları bastırma, sosyalizasyon vesaire. Bunları genel bir tekrar etmiş olduk. Önemli olan burada söylemek istediğim bir şey daha var. Çok dayanıklıdır şema terapi. Şema. Yani her işte acaba iyileşebilir miyim? Hemen böyle bir şemayı bulduk, tamam. Ben de bu şema var, nasıl olacak? İyileşebilir miyiz? Özellikle mesela onaylanma ihtiyacı ile ilgili güzel bir çalışma var. Usta bir kalemden çıkan ve kendi kısır döngüleri ve tekrarlanmaz zorlantılarının, saplantılı noktalarının dışa vurumu olarak diyor, ben terapist olarak uzun yıllardır çalışıyorum diyor. Bazı şeyler tam kalıcı olarak iyileşiyor gibi görünse de bazı şeyler iz bırakabiliyor. Peki neyi çabalıyoruz biz değerli dostlar? Aslında daha konforlu yaşamak ve biraz daha olayı çözmek. Travmaları çok olan insanlar pek çok açıdan yaralanmış olsa da bunun faydası var. Travmaların bir faydası var. O da kişiyi güçlendirmesi ve yaşam, başa çıkma metotlarını öğrenmesi. Travmaların tek faydası budur. Bir de şunu ifade etmek isterim. İnsan beyni zaten kendi kendini sürekli terapi ediyor. Yani insan beyni esasında 70 yıllık, 90 yıllık, 60 yıllık ömründe yaşadığı travmayı yeniden yeniden hatırlayarak başa çıkmayı deneyimliyor. Beyin iyileşme odaklıdır. Bu yüzden tekrar tekrar oluyor. Ne zamana kadar getiriyor beyin bunu? Geçmişte işte ne bileyim bir insan sevgisizlik döngüsü varsa hep kendini sevmeyecek insanları çeker. Boyun eğicilik şeması varsa narsistleri çeker. Ne zamana kadar? Başa çıkma metotları işe yarayana kadar, pansuman teknikler veya daha derin tedavi işe yarayana kadar kişinin pansuman tedbirleri daha çok kullandığını görürüz. Çünkü daha az can yakar. Başa çıkma metodları da bunlardan bir tanesidir. Bir de gerçek daha can yakıcı ama bu terapileri de biz yaparız terapistler. İkisinin arasındaki fark ne? Zaten insan beyni kendi kendini tedavi ediyor. Ben ömrüm boyunca iyileşmeyecek miyim? Olabildiğince, ancak %100 olamaz bu. İnsanın doğası gereği olan bir şey bu. O zaman niye biz varız? Neden psikoterapi var? Neden şematerapi var? Çünkü insan yaşamı çok kıymetli ve bir travmayı 20 yaşında yaşamışsa, 90 yaşında ölecekse o ömür boyu 40 yıllık, 50 yıllık bir zamanı işte 10 yıla, 20 yıla indirgediğimizde geri kalan ömrü konforlu yaşasın diye. İnsan beyninin kendi kendine yaptığı terapi daha bilimsel, daha gerçekçi, daha işlevsel sunduğumuz zaman kişinin kendine yardım etmesini sağlıyor. Yoksa her insan iyileşiyor. Kimisi iyileşemeden ölüyor, kimisi belli düzeyde iyileşiyor. Kimisi işlevselliği %100 sağlayamıyor, kimisi tam iyileşiyor.
Bazen görürsünüz ki bazen çok olgun fikre sahiptir travmadan çıkmış insanların. Hayatla beraber, hayat yarışıyla beraber geçmiş geçmişte kaldı, bunun bana deneyimleri kalsın der. Bunun kendisi dışarıdakiler de görür. Belli bir düzeyde görmek lazım. Sonra der ki ben iyiyim der. Sigara bırakma terapileri mesela vardır. Böyle elin keri yöntemiyle ben de yapıyorum. Bazen insanlarda şu oluyor. Terapiye gelirler mesela, o anda işte kaygı içerisindedirler ve uzun süredir 20-30 yıldır sigara içiyordur. Hiç farkında değil. Başladıkları zaman şunu derler. Galiba ben bırakamayacağım. Terapi biter, bir gün sürer mesela 6 saat. Bittikten sonra son sigarasını söndürür ve bir daha içmez. İşlerinde bir ses hep şunu söyler. Ben bırakmayacağım herhalde, bırakamayacağım herhalde der. Aradan zaman geçer. İşte bir hafta 10 gün içmezler mesela ve şunu söylerler. Sabah kalktığında, aa ben aslında bırakmışım, aslında o gün bırakmışım der bak. İyileştiğini fark ederler. Bu zihinsel bir süreçtir. Zaten sigara bağımlılığının %5'i asıl mesele beyindeki, yani gerçek bağımlılık değil, zihinsel bağımlılık. Oradaki insanlar öyle keyifle yapıyorlar ki mesela iyileştiklerini görmek müthiş bir şey. Bu çoğu zaman başka zamanlarda da olur. Bir yıl sonra da olur, 5 ay sonra da olur. Aydınlanma gibi. Aydınlanma diye bir şey yok. Kişinin farkındalığı var. Kişi iyileştiğini ve geliştiğini fark ediyor. Burada vurgulamak istediğim şey dayanıklılığı vurgulamak. Dayanıklıdır şemalar. Olumsuzdur ve dayanıklıdır. O yüzden insanlar terapiste geliyor, terapiste gidiyor. Kitap okusa da gelişse de bir şekilde kişiler inatçıdır, o kişideki o duygu. İnatçı olduğu için daha pes etmeden egzersizlere devam eden kişiler iyileşir ve gelişirler. Evet. Baktığımızda şemalar nasıl gelişir de paylaştık. Uzun uzadıya anlattık. Şemanın gelişimine etken olan faktörleri de sizlerle paylaştık. Bir de bizim alanımızda başa çıkma biçimlerimiz var şemalarla. Yani ne demek başa çıkma biçimleri? Amigdala beynimizdeki bir nohut büyüklüğündeki bir merkezdir. Talamus, hipotalamus, merkezi sinir sistemi açısından, otonom sinir sistemi açısından amigdala bir depo gibi düşünün. Tepki geliştirir. Çok ilkel tepkilerdir. Bir tehlike olduğu zaman ya dona kalmak, ya kaçmak, ya savaşmak. Ego kapasitesi yüksekse daha çok savaşmayı tercih eder. Ortaysa kaçabilir. Buna bir efor gerekir. Ama hiçbir şey yapamayacak durumdaysa dona kalma metodunu kullanabilir. Onun için burada aslında ne denilir? Flight ya da freeze. Dona kalmak, freeze. Evet. Ondan sonra buradaki dona kalmak ego kapasitesi en zayıf olanların tercih ettiği bir yöntemdir. Deve kuşu tekniği gibi. Bunu biraz açalım değerli dostlar. Neler olabilir bunlar mesela? Başa çıkma yöntemleri çocuklukta mesela özellikle yöntem ebeveynimiz mesela hani işte dona kalan, kaçan ebeveynler vardır. Onu taklit eder kişi. Ya da kendisi yapabildiği en iyi yolu bulmuştur. Mesela bir tane danışan şunu söylüyor. Diyor ki Çocuklukta babası annesi öldükten sonra ona evlatlık veriyor. Kime? Yan komşuya veriyor. Erkek kardeşi ve babası. Yani dedesiyle amcası büyütüyor. Fakat diyor ki babam mangal yapar diyor. Yan tarafta ben görürdüm. O da benim gibi bir parça et vermezdi diyor. Bu evi yapılırdı. Bu ev daha fakir. Ve ben kolum kırıldığı zaman köpek ısırdı, saklanırdım. Eve gidip söylersem benim yüzümden amcam dedemle kavga eder diye evde sıkıntı çıkmasın, ben sığıntı gibiyim buradan, evlatlık verilmiş ya, derdini söylememeyi öğrenmiş. Daha özel bir şey söyleyeyim. Kardeşini köpekten koruyup kendi kolunu uzattığı için ısırılıyor mesela. Orada kendini öne atıyor bir nevi. Bakın daha sonrası şimdiki hayatı nasıl çok güçlü durmaya çalışan, bütün işleri eşinden bile önce kendisi halletmeye çalışan. Sonrasında ağlayamayan mesela, şöyle baktığınız zaman sürekli gülen gülümseyen, işkolik ve onun iz düşümü olarak da öfkeli, depresyonda, aslında mutsuz bir insan olarak terapiye başlıyor. Yani o neden ağlayamıyor? Çünkü ağlarsa işlerin kötüye gideceğini düşünüyor. Ben kötü durumdayım derse işlerin kötüye gideceğini, kontrolü kaybedeceğini düşünüyor. Her şey stabil olsun. Ben aynayı verip 2 dakika kendini seyrettiğimde çok sıkıldı mesela. Ayna egzersizleri yaptırırız biz. Çok hayatın en sıkıcı anı, kendiyle hiç karşılaşmamış. Dış kapının dış mandalı olmuş hep öyle hissettiği için de başa çıkma metodu duygusuz olmak, duygusunu yaşamamak. Eğer duygusunu yaşarsa o zaman sonrasında da işte mesela bir sürü şeyler yaşıyor. Yani bütün duyguları şöyle düşünün. Bütün bu duyguları yaşamak daha ağır şeyleri de olabilir. Onu o kadar kişiye ağır gelir ki sürekli güler, sürekli işte pozitif davranır, işkolik olursa, sürekli bir şeyleri kontrol edip obsesif davranışlar sergilerse o zaman ne yapmış olur? Kaçmış olur, kaçmayı başarmış olur diyor. Evet. Şimdi şemanın istediğini yapmak var. Mesela 3 aşama var. Teslim olmak. Yani mesela dona kalmayı kullanan kişiler kaçmayı kullanabilir. Özellikle ergenlikte savaşmak daha çok tercih edilen bir yöntemdir. Burada şemamız vardır mesela mutlaka. Ebeveynimizden hangisini model aldık? Şöyle bir düşünelim. Baktığımız zaman şema aktivasyonu ortaya çıkan duygular korku, üzüntü, utanç, suçluluk. Bu duygular nasıl başa çıkarız? Teslim olma, kaçınma, aşırı telafi. Kişi bu duyguları yaşarsa teslim olur. Şemanın istediğini yapmak demek. Karşıdaki insana teslim olmak değil, şemaya teslim olmak. Yarattığı duyguya teslim olmak. Kaçınmaksa o duyguya girmemek için, terk edilme duygusuna girmemek için sürekli fedakarlık yapmak. Aman beni terk etmesin diye onun peşinde koşmak. Ama teslim olan kişi bir şekilde ben nasıl olsa terk edileceğim diye yaşar, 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 yaşar.
Sonra kaçınan kişi de o acıyı yaşamak için sürekli peşinde koşar. Aşırı telafi yapan kişi de o beni terk edecek. En iyisi ben terk edeyim der. Baştan kendisi terk eder. Öylelikle de o acıdan kendini kaçındırmış olur. Bakın alkol içenler de öyle, yani sürekli ölüm korkusu olanlar mesela. Ama ölüm korkusunu yenmek için karşı saldırı olarak yapıyorlar. Akıllıcı olmuyor bunlar. Her zaman işlevsel olmaz. Yani mesela işte ölüm korkusu olan gidiyor, yüksekte dolaşıyor mesela. Uçurum kenarında dolaşıyor. Ne yapıyorsun? Fotoğraf çekiniyorum der mesela. Bu bilincin tamamen dışında gerçekleştiriyor. Ya da işte mizaç farklılığı da burada etken mi? Hangi ebeveyn modellediğimiz çok önemli, anneyi babayı. Burada bu şekilde ortaya çıkıyor. Şimdi baktığımızda özellikle başa çıkma yöntemlerinde teslim olma, mesela alınganlar var ya, mesela akıl okuyanlar ya da şema, burada şema terapi açısından bakacağız. Belki başka ekollerden de göreceğiz. Bilişsel davranışçı terapide de yorumlanabilir bu. Bu şekilde olabilir. Mesela burada mesela ne yapar kişi? Eve geç geldi ya, duygusal yoksun olan kişi der ki beni sevmiyor. Sevseydin geç gelmezdin der. Veya tam konuşurken telefonla oynuyorsa sen beni sevmiyorsun, özenmiyorsun bana. Terk edilme şeması varsa hemen beni aldatıyordur, başka birine yazıyor der. Bak orada yine şema tetikleniyor. Böyle sürekli şema tetikleniyor. Onun için böyle bir şey mümkün. Şimdi hayatın çocukluğunun kalıplarını tekrar edecek şekilde düzenlemeye başlar. Yani mesela çocukken nasıl bir baba vardı? Diyelim ki annesi şiddet gösteren bir baba olsun. Kendisi mühendis oldu. Mühendis bir eşle evlendi. O da psikolojik şiddet uyguluyor. Hissettiği duygu eşit. Babamla kocam aynı değil diyor. Aslında kök duygu açısından hissettiği duygu aynı. Bu çekim gücünü biliyorsunuz. Buna psikanalizler, bizler mesela tekrarlanma zorlantısı da deriz. Tekrarlanma zorlantısı neden var? Az evvel ifade ettik ya, kişi kendini terapi eder. Terapi ederken de iyileşim. Yani onu tekrar tekrar yaşadığında başa çıkabildiğini görmüş oluyor ya. Ama böyle çabuk doyacak bir hadise değil, işlevsel bir yöntem. Çocukken işlevsel mesela, büyüyünce işlevsel değil. Kişinin başa çıkma biçimi yine kişinin şemasına boyun eğme şeklidir. Teslim olma, şemaya teslim oluyorsun. Sevgisizlik şeması mesela. Sevgisizliği hisseder dur derbeder derbeder. Başkası için fedakarlık şeması ise fedakarlık yapar sonra bekler. Fedakarlığın boyun eğmeden farkı çok detaylı eğitimde işleyeceğiz. Emre itaat etme vardır orada. Bana bir emir verir misin lütfen diyerek yaşar ama fedakarlıkta ise iyilik vardır. Boyun eğmeden de yapılır. Ve muhakkak karşıdan beklenti içindedir. Bekler, iyilik bekler. Bak buna iyilik ettim de ben onun düğününe gittim, o benim düğünüme gelmedi gibi bir şey. Yani Burada da bu şekliyle hareket ederiz değerli dostlar. Yani teslim olmada da mesela yine aynı şekilde sevgisizlik duygusu yaşayan biri sevemeyen bir kişiye ilişki yaşar. Hayır, teslim olma bu aslında değil. Teslim olma o duyguya teslim olma. O duyguyu yaşayacak. Onu çekecek, sevgi görmez. Sonra ben sevilmiyorum duygusu içinde yoksunluk acısını çeker, işte bu. Buna bu duyguya teslim olma. Sonuç duygusuna, o döngünün yarattığı duyguya teslim olma var. Teslim başa çıkma yöntemleri. Aynı azıları çeken aynı küçük çocuktur. Mesela kusurluluk şemam var. Seni eleştiren, aşağılayan eş çekersin hayatına. Hissettiğin ve inandığın şey şemaya özleşme. Eşinin seni aşağılaması değil, şemaya teslim olmak. Ondan sonra nasıl hissettin? Beni aşağılamasın, beni şey yapmasın diye sürekli farklı davranmak kaçmaktır. Çünkü şemanı tetikleyen duygulardan, sürekli insanlardan kaçıyorsun. Kendini aşağılama veya denk geldin, aşağılayan birisi var. Bu şekilde hareket ediyorsun. Aklının dışına itersin. İşte mesela çok gülenler de öyle. Mesela danışan örneğinde olduğu gibi şemadan kaçınma. Bol bol örneklendiririz. Bol bol teslim oluyor, kaçınıyor. Bol bol hayat içerisinde gözlemlememiz gerekiyor. İşte mesela duygularının farkında değildir dedik ya. Mesela obsesif kompulsif bozukluklar tamamen kaçınma davranıştır. Kontrolü kaybetmiştir bir yerde ve her şeyi kontrolü ele geçirmek içindir. Mütemadiyen bir baskıya maruz kalmıştır. Annesi aşırı derecede sıkmıştır. İşte yapamayacağım, onaylanmayacağım, cezalandıracağım korkusuyla obsesyon geliştirmiştir. Orada o takıntılar vesaire tamamen hissedeceği kötü duygudan kaçınmaktır. Anksiyetede de bu böyledir. Kaygıdan o kadar çok kaygı teyakkuzundadır ki anksiyözler krize giderler. Orta düzey kaygı hep vardır. EMDR, EFT gibi yöntemleri çok sevmezler. Bu yöntem işe yaramıyor derler. Yani ben bunu sevmedim derler. Kaygı bozukluğunun kendisini yaşayan kişiler o kadar çok kaygı duygusuyla arkadaştır ki diğer duyguları yaşamamak içindir. Daha büyük bir öfke, daha büyük bir travmaların yaşamama hali, o parasempatik sistemin aşırı vuruculuğunu yaşamamak adına şunu derler. Bu kadar ağır duygu yaşayacağıma ben normal düzeyde kaygı yaşayıp hep hazır olayım büyük olaylara. Hep önlem alırlar bu insanlar. Anksiyözler, yani kaygılı insanlara dikkat edin, fobiklere. Bir de obsesiflere dikkat edin. Hatta panik ataklara diyebiliriz. Hep önlem alırlar. Onların işi gücü önlem almaktır. Hep negatife bakıp önlem alırlar. Onun için aslında teyakkuz kelimesini kullanırız. Askerdeki siperde düşman bekleyen Arsen tüfek elinde karşı orduyu beklerken uyuyamaz. Teyakkuzdaki asker neyi bekler asker? Büyük bir saldırı olursa ne olur ne olmaz burada uyumamam lazım der. Gözü açık beklemem lazım. Nöbetleşe beklerler. Kaygı bozukluğu olan insanlarda da hep bir nöbet tutma hali vardır. Çocuk uyur başına nöbet tutar. Fotokopi çalışırken makine başında duran kişiler. Hep bir asker nöbeti gibi teyakkuz kelimesi. Bu insanların üzerinde çokça hatırlarsınız. Bilişsel kaçınmaya da sık sık yönelirler. Düşünmekten kaçınma.
Yine böyle aman Allah korusun şöyle yapıp tahtaya vuranlar mesela. Kaçınma davranışı. Kişi aslında gerçekten bu duyguya girmekten korkuyor. Yani o duyguya sokacak düşüncelerden kaçıyor aslında, olaylardan değil sadece. Düşünce, duygu, davranış hiç yokmuş gibi hareket ederler. Burada da kaçınma var. Utangaç, güvensiz, kusurlu duyguların farkında değilsindir. Çünkü kusurluluk şeman var. Eğer kusurluluk şeması varsa utangaç, güvensizlik var ve kusurluluk duygularının farkında değilsin. Utangaçlığın ve güvensizliğin farkında ama kusurluluğun farkında değildir. Bunun gibi. Dezavantajı ne bunun değerli dostlar? Özellikle şemanın hiç üstesinden gelemeyeceğini düşünür. Yani ve duygudan uzak en çok uzun süren şema döngülerinden bir tanesi budur. Kaçanlar. Şemadan kaçınma biçimini kullanırlar. Teslim olanlar iyileşir. En çok iyileşenler onlardır. O duyguya giriyor ya, terapiye gelir. İkinci düzeyde gelenler aşırı telafi yapanlardır. Mesela ölüm korkusunu alkol içmeden nasıl geçireceğim der. Adam ölümden korkuyor, daha çok alkol alıyor. Bir de kaçınanlar için. Mesela ölüm korkusu var, daha fazla gaza basıyor. Kişi işte pandemi döneminde bazıları vardı. Hatırlar mısınız? Maske takmadan dışarı kavga çıkartıyorlardı maske tak dediğinde. En çok kaçanlar onlar. Kaçınma davranışı sergileyenler. Neden? Çünkü atın ölümü arpadan olsun mesela. Ya da bir şey yapmaz. Mesela işte kolonya içiyor da rakı içenler ölmeyecek mi deyip böyle kendini daha fazla rakı içip ya da işte alkol alıp ölenler, alkol krizine girenler. Mikrop öldürmek için. Çok enteresan. Yani mesela size bir vaka geldi. O insanları özellikle kötü duyguya sokacağız. Tersini yaptırarak. Ne yapmışsa tersini yaptırarak mesela. Kişi diyelim ki o olayı hatırlamak istemiyor. İmajine ediyor. Annemin fotoğrafını en son 7 yıl önce gördüğümde çok kötü olmuştum. Bakmayayım diyor. Baktıracaksınız. Ama buna maruz bırakmada denir ama çok yerinde, ilkel bir yöntem. Böyle acımasızcası şey değil. Dayanma kapasitesine, ego kapasitesine göre. Şemadan kaçınma tepkileri de yaşantısal olarak kendini avutma, psikosomatik tepkiler verme, deri hastalıkları gibi, duygusal bastırma, madde kullanımı, sosyal çekinme, sıkıntıyı yok sayma, öfkeyi bastırmak, anıları bastırmak. Bazıları çok gerçekçidir. Aşırı mantıksallık. İyi izlerseniz kaçınma var. Bu insanların kaçındığını bilmenin en iyi yolu nedir? Konuşurken bu kişiler ya sabit bir kaygıdadır ya da sabit. Ne 80 ne 40, 50'de. Ne az ne çok ortadadır. Ve genel olarak diğer duyguları göremezsiniz. Diğer duygular yoktur kaçınmada. Beklersiniz, hissiz gibidir. Hep mantıklıdır. Sanki her şey yolundaymış gibi gelir. Sorduğunuz zaman nasıl geçti haftanız, sıkıntı yok der. Gayet mutluydum der. Gayet mutluydum, her şey yolunda derken bile kafa hayır hayır ben mutlu değildim, ben mutlu değildim der içeriden. Bunun gibi. Yine şemadan kaçınma tepkilerimizde özellikle baktığımızda psikosomatik rahatsızlıklar, irritable bağırsak sendromu mesela, huzursuz bağırsak sendromu. O kadar çok atıyor ki mesela işe gitmek istemediğinin o kadar farkında değil ki. Oradaki sorumluluğu almak istemediğinin, ondan sonra yani o kadar istemiyor ki.
Psikolojik kökenli bedensel hastalıklardır. Psikosomatizm. Duygusal, negatif durumlardan etkilenir. Mesela dedik ya İBS, kabızlık olur, ülser, mide asit salgılıyor fazladan. Mesela deri hastalıkları, sedef, egzama, behçet gibi en net bunlar. Saç dökülmesi vesaire. Her saç döküleni psikosomatizm diyemeyiz. Her bağırsak, adam mesela bozuk tavuk yemiştir, sen psikosomatizm var sende diyemeyiz. Onun anamnezini iyi almak lazım, bakmak lazım. Tıbbi olarak tüm nedenler dışlandığı zaman ortaya çıkar. Migren dahil pek çok tıbbi zannettiğimiz hastalık aslında saptanamamış. Mesela migren tanımı ne? Tanımlanamayan baş ağrısı. Köken nedeni tanımlanamıyor, tanılanamıyor. Migrenin net bir sebebi yok. Vertigonun yüzlerce sebebi var, çeşidi var bir sürü, yüzlerce diyorum. Egzama mesela tam iyileştirmiyor. Kortizolla baskılama var. Tam iyileşen alerjik rinit neredeyse yok. Mesela tekrar eder durur. Nadiren vücut kendini oranlar. Alerjik reaksiyonlar kaybetme korkusuyla ve iritasyonla ortaya çıkmıştır. Hayatımızda irite olduğumuz, hayatımızdan çıkarmak, mesela boşanamıyorsunuz. Deri boşuyor kendini. Deri atmaya başlıyor. Çocuğunu kaybediyor mesela, bulamıyor bir müddet. Mesela riskli gebelik yaşayan bir danışan çocuk doğduktan 2 ay sonra egzama oluyor. Her taraf egzama oluyor. Anne kaybetme korkusunu çalıştığımızda Recall Healing tekniğiyle buna bağlantısı olmadan çalışıyor. Yani çalıştık. Riskli gebelik ölebilir ana rahminde ölüm korkusu var. Çocukta egzama var bak. Anne kaybetme korkusunu tedavi ettiğinde çocuğun egzamasının geçtiğini fark ettik. Kaybetme korkusuna bu eşlik ediyordu mesela. Onun yaşındakiler kadar enerjisi yoktur. Kas ağrıları şikayetleri vardı psikosomatizmde. Bir şey canı sıkılır hemen hasta olur. Bazıları hastanelik olur. Hipokondriyadisiz. Hastalık hastalığı. Bir küçük morluk vardır. Hemen çeşitli doktorları ziyaret eder fakat bir şey yoktur. Somatizasyonun birçok çeşidi vardır. Sekonder bir kazanç içindedirler. İkincil kazanç. Bel ve boyun fıtığı mesela. John Sarmal. Aslında insanların hepsi fıtık vardır. Fıtık normal bir şey. Yaşla beraber gelişen bir şey. Ancak diyor ağrılı fıtık yani bulunca insanlar fıtığı normalde hepimizde var fıtık diyor. Herkeste olan bir şey. Yaşla beraber bir takım ağırlık kaldırmayla artar. Uyum sağlar vücut ona diyor. Uyum sağlayamıyorsa orada kas sinir kemik dengesinin bozulması. Ne bozuyor bunu? Kasların kasılması. Kasları ne kasar? Zihin kasar. Zihin kasar. Bazen düşündüğümüz zaman, ağırlık kaldıracağımız zaman, zihinsel olarak strese girdiğimiz zaman kasar. Mesela uyurken bebekler çok rahat uyur. Elleri şöyledir mesela. En sevdiğim pozisyon. Rahat uyumak böyle. Eller arkada. Bebeklerin kaygıları güvende oldukları zaman çok rahat yapıda olurlar. Düşüktür. Yetişkinlerin bazıları cenin pozisyondadır. Bugün bir rahat uyudum ki der mesela. O kasılmıyor. Cenin pozisyonunda. Hayatta bizi ne kasıyor? Başa çıkamadığımız duygular. Beyin diyor ki bilinç dışı.
Arkadaş sen o kadar hayatın yükleri karşısında ezildin, çözüm üretemedin. Hayatın yükleri seni taşıyamayacağın noktaya geldi. Ben sana bununla ilgili bir yan tarafta uğraşabileceğin, halledebileceğin bir rahatsızlık çıkarayım. Sen onunla uğraş. Beyin kaslarını kastığı zaman, oksijen miktarı kısıldığı zaman bu sefer sinire dokunmaya başlıyor. Aynı fıtık yine var normalde. O yüzden fizik tedavide kasları gevşetmeye çalışıyorlar. Reaksiyon yöntemi gevşetmeye çalışıyorlar. Halbuki kas lazım değil mi? Omuriliği dik tutup da oranın rahatlamasını sağlamak için spor lazım değil mi? Orada yanlış bir kasılma var. Önce orayı gevşetiyor. Evet. Şimdi baktığımızda hayatın yükleri karşısında bel ve boyun fıtıkları olur. John Sarmal diyor ki sen bel ameliyatı olma. Hayatın yükleriyle nasıl başa çıkacağını azalt diyor. Bel ve boyun fıtığın geçer. Kitabın adı Bel ve Boyun Ağrılarını İyileştirmek. John Sarmal kitabın adı. Psikosomatikle ilgili. Sosyal geri çekilme olur. Kırıldığı zaman bazıları küser. Kendi içine çekilirler. Mesela partneri diyor ki sen madem beni seviyorsun neden uzak duruyorsun diyor. Yani neden özlediğini sevdiğini söylemezsin diyor mesela. Bu bir kaçınma tepkisi, başa çıkamamışsa. Bir geri çekilme yaşar, kabuğuna çekilir kişi. Çok konuşur ama küserek konuşur. Kendini avutma, hayal kurarak zaman geçirme, sıkıntıda olduğu zamanlarda işte bir şeyler yer, yeme bozuklukları ortaya çıkar ya da kilo alır kişi. 80 olur, 90 olur. Nereden anlarız kaçınma tepkisi olduğunu? Hangi zamanlarda yiyorsun? Bu kişiler duygularını açıkça ifade etmezler. Bu kişi dediğim gibi ters davranışa sokarız. Akşam saat 7'den sonra yiyor ya, neden yiyor? Duygusal yeme. Öfke mi bastırıyor? Yoksa duygusal yoksunluğu mu var? Hangi sıkıntısını bastırıyor? Mesela bir tanesi diyor ki yemediğim zaman kendimi yoksulluk günlerim geliyor. Yedikçe zengin olduğumu hissediyorum. Bakın. Bu sefer de yani şişman zengin oluyor, hoşuna gitmiyor. Bahsettik ya. Yani ters duygu hareketi. Bununla çalışabilirsiniz burada. İşte önüne koymuş mesela güzel bir lahmacun. Yemiyor mesela, yemeyecek. Önünde duruyor, aç yiyecek. Herkes yiyor bu arada, bu bekliyor. Mümkünse tek başına. O beklendiğinde beklerken bir duygu canlanacak. O canlanan duygu negatif duygudur. Orada hissettiği şey, onun kaçındığı şeyi böyle bulabilirsiniz bakın. Yani şunun gibi küçükken işte mesela şeyler vardır ya, toprak altında yaşayan canlılar var ya, korkak mesela köstebekler. Dibine varırsanız o çıkmaz. Uzaklaşınca çıkar. İşte burada da böyle hadi ne hissediyorsun diye söylediğince çıkmaz. Ama o kaçındığı şeyi önüne koyarsanız çıkar. Kimisi der ki mesela eğer işte hayatın stresleriyle başa çıkamadığım zaman yiyerek aslında bu stres yerine haz yaşıyorum der. İşlevsel yola çözemediğinde bedensel bir hazın yerine koyuyor. En basiti bu. Bir başkası der ki yedikçe Rahatlıyorum. Neden rahatlıyorsun bilmiyorum. Düşündükçe fark ediyor ki kilo alırsam çirkin olurum, kimse bana bakmaz, bir taciz öyküsü var. Bazen alışveriş bağımlısıdır. Yani mesela onu yapar. Şimdi baktığımızda etrafınızda bu tür şeyleri de gözlemliyor olacaksınız. Özellikle danışanlar, çalışanlar. Anıları bastırmak var. Çocukluğunu hatırladığında pek bir şey hissetmez. Ben böyle bazıları mesela pazarda domates aldım gibi anlatır. Farkında mısınız derim. Çok sıradan bir olay gibi anlattınız. Sizin için ne anlama geliyor uğramış olduğunuz taciz? Yeniden onun, maksat onun canını yakmak değil, durdurmak orada. Ayrıntı sorarsınız. Ayrıntı sorduğunuzda şiddet mesela. Yani başka bir hadise olabilir, travma. Orada durdurduğunuzda o seansta hiç vermez, bekler danışan. Genelde bu tür insanlar çok konuşur. Cümlede kalarak, sözcüde kalarak duygudan kaçınmaya çalışır. Öyle olduğu zaman da yine aynı şekilde kaçınmış oluyor. Onları kaçındırmıyoruz. Aşırı mantıksaldırlar. O kadar mantıklıdırlar ki onun duygusuyla çok zaman harcamaz. Sıkıntı olduğu zaman da yok sayarlar. İşkolikler net bir kaçınma tepkisidir. Bütün işkolikler için genelleyemeyiz ancak çoğunluk böyledir. İnsan zorunlu bir görev yoksa asistan hekim olabilir, güvenlik görevlisi olabilir ama 7/24 çalışıyorsa bir insan kendi öz iradesiyle gidiyor sabah, akşam ne kadar geç gelirse o kadar kârdır diyor. Yani yetki devriyle vesaire hiç alakası yoktur. Sanki başka çözüm yolu yokmuş gibi davranır. Evet, mesela bu kişiler surat asarlar. Yani işte ne bileyim yapamam sürekli. Sürekli bir cinsellik ya da aşırı temizlik gibi alanlarla ilgilenirler. Aşırı telafiye geçmeden burada durdurmak istiyorum.